Sadece bir ülke değil, dünyayı etkileyen bir güç. K-pop'tan modaya, teknolojiden kozmetiğe kadar. Güney Kore milyonların hayatına dokunuyor. Hadi bu benzersiz ülkenin renkli dünyasına birlikte dalalım. Joseon Hanedanlığı'nın ihtişamı. Konfüçyüs kültürü ve geleneksel hanbok kıyafetleri. Modern şehirlerin içinde hala bu köklü mirasın izlerini görebiliyorsunuz. Güney Kore, geçmişini koruyarak geleceğini inşa eden ülkelerden biri. BTS, Blackpink, Stray Kids, EXO, K-pop grupları artık sadece Kore'nin değil, tüm dünyanın sahnesinde. Kore dalgası yani Hallyu müzikle sınırlı değil. Hatta moda trendleriyle milyonlarca insana ilham veriyor. Güney Kore'nin kozmetik dünyasında yarattığı etki inanılmaz. 10 adımlı cilt bakım rutini, BB kremler, sheet maskler. Hepsi Kore'den dünyaya yayıldı. Sadece güzellik değil, sağlıklı ve doğal bir cilt anlayışını tüm dünyaya tanıttılar. Bugün birçok global marka Kore'den ilham alıyor. Güney Kore mutfağı lezzetli olduğu kadar sağlıklı. Kimchi, bibimbap, tteokbokki, bulgogi. Sokaklarda ise sıcak odeng çubukları, çıtır hotteok tatlıları sizi karşılıyor. Kore'de yemek sadece karın doyurmak değil, bir kültür, bir yaşam tarzı. Dünyanın en hızlı internetine sahip ülkelerden biri Güney Kore. Samsung, Hyundai, LG gibi devlerle teknoloji ve inovasyonun öncüsü. Akıllı şehirler, robot teknolojileri ve yapay zeka çözümleriyle gelecek burada, bugünden yaşıyor. Ama Güney Kore sadece şehirlerden ibaret değil. Seul'ün ışıl ışıl sokaklarının yanı sıra Jeju Adası'nın volkanik manzaraları, Namsan Dağı'ndan Busan'ın sahillerine ve baharda açan sakura çiçekleriyle burası tam bir görsel şölen. K-pop'tan kozmetiğe, teknolojiden mutfağa. Güney Kore'nin dünyayı bu kadar büyülemesinin sebebi belki de geçmişiyle geleceği harmanlaması. İşte tam da bu yüzden Güney Kore sadece bir ülke değil, küresel bir fenomendir. Siz Güney Kore'nin hangi yönünü daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.